Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pırasalı, havuçlu böreğimizi yapacağız. Sebze sevmeyenler içinde asla havuç ve pırasa olduğunu anlayamayacak. Sadece lezzetliye ilgilenecekler. Lezzeti çok güzel. Bunun için bir çay bardağı yoğurdumuz var. 1 kilo sadece gövdeleri olan pırasamız var. 4 tane havucumuz var. Susam ve çörek otumuz var. 2 yaprak yufkamız var ve yeterince sıvı yağ olacak zaten. Açıklamayı arkadaşlar zaten malzemeleri yazacağım ama yine de burada tek tek gösteriyorum. Şimdi havuçları yıkayıp rendeleyeceğiz. Pırasaları da incecik incecik kıyacağız. O zaman hep beraber yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Pırasalarımızı incecik incecik kıyalım. Şöyle şöyle yapalım. Evet, birazcık ağlatacaklar gibi beni. Ağlamak istemiyorum. Yeşil yapraklarından birkaç tane içine aldım. Ve şu anda gerçekten gözlerim ağlamakla meşgul. Evet. 4 tane havucumuzu rendeledik. Şu renk güzelliğine bakar mısınız? Rabbimin verdiği, sunduğu güzellikler bunlar. Şimdi tencereme şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Ve öncelikle pırasalarımı bir güzel kavuracağım. Şöyle ocakta kavuracağım. Evet, pırasamızı yarım çay bardağı ile ocağa aldık, kavuruyoruz. Birazcık yumuşadı. Ve şimdi havucumuzu ekliyoruz.
En sevdiğim renk patlaması olunca hakikaten en sevdiğim benim. Ve bunları severek yapıyorum. Bu şekilde sebzeyi ailemize, sevmeyenlere yedireceğiz arkadaşlar. Yiyecekler. Dediğim gibi emin olun, sadece lezzetiyle ilgilenecekler. Sadece. Gerçekten çok doyumsuz bir lezzeti var. Yumuşayana kadar birazcık kavuracağız. Erken yumuşaması için bir çay kaşığı tuz atıyorum. İç harcımızı 10 dakika soğuttuktan sonra yoğurdumuza aktif olması için bir çorba kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Ayçiçek yağı. Ve yufkamızı parçaladık, böldük. Sarmaya hazır. Şöyle yoğurt. Evet. Ve harcımızdan bolca sarıyoruz koyup. Yufkamızı keşke elimizle açsak daha da verimli, güzel olur. Şöyle kül börekleri yapıyoruz. Hanımlar, şöyle kül böreği yapıyoruz. Tepsimize alıyoruz. Malzemeyi bol kullanalım arkadaşlar. Artık kaşığı kullanabiliriz. Sebzemiz. Evet. Evet. Şimdi üzerlerine isterseniz bir yumurtanın akını kullanabilirsiniz. Ben sadece yoğurt kullanacağım şöyle. Sadece yoğurt. Yoğurt yumuşatır ve kızartır. Ayrıca lezzet verir.
Ve daha sonra evet, bir kaşık yardımıyla çörek otu ve susamımızı karıştırdık. Çok güzel bir renk. Şöyle üzerlerine ekerek 200 derece ısıttım. Fırınıma vereceğim. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. Ayrıntısına kadar anlatıyorum burada. Evet, hepsini taksim ettim. Ve şimdi fırınıma vereceğim. Arkadaşlar, gül böreklerimi hazırlarken ilk etapta şöyle 4 tane sizin görmeniz açısından tavada kızgın yağda böyle yavaş yavaş çeke çeke pişirdim. Yani pişirme süreci 10 dakika, çünkü yavaş yavaş içeceksin diye hazırlarken tepsimi, gül böreklerimi, yalnız buna susam, çörek otu ekmedim. Yoğurdumu sürdüm. Bakın çıtır çıtır. Tavada da yapabilirsiniz. Evet, kül böreklerimi fırına vermeye hazır. Fırınım ısındı. Evet, fırınımızdan alalım. 40 dakikada pişti. Sıcak, şöyle kıtır kıtır. Şöyle bir tanenin altını çevirelim. Bakın. Daha önce de gösterdiğim gibi siz görün diye 4 tane de tavada pişirdim. O da güzel. Lakin bu farklı. Yapmanızı tavsiye ediyorum. İçinde sırrımız olsun mu diyeceğim. Çünkü pırasa olduğunu sevmeyenler için saklıyorum. <laughs> Pırasa olduğunu kimse anlayamaz. Dediğim gibi lezzetine bakar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Leyla Sultan'ın mutfağında kalalım. Sevgiyle kalalım. Allah'a emanet.